Başarılı bir insan olmak, adından sıkça söz ettiğimiz, nasıl başarılı olunur bilemediğimiz ancak her zaman cevabı için mücadele ettiğimiz bir kavram. Peki ya nedir başarılı olmak? En güzel arabayı satın almak mı? Bahçesinde o havuzu olan kocaman eve sahip olmak mı? Bir bilgisayar başında saatlerce, günlerce, hatta hayatımızın sonuna kadar o istediğimiz bilgisayar oyunlarını çılgınca oynamak mı? Ya da bu hayatta gördüğümüz, istediğimiz her şeyi satın alabilecek bir güce sahip olmak mı? Başarılı olmak çok paraya sahip olmak mıdır yoksa? Dünya kendi içerisinde çeşitli mücadeleler verirken insanlar da bu tempoya, dünyanın bu inanılmaz hızına karşı ayak uydurabilmek durumunda kendini bir arayış içerisinde hissediyor. İçerisinde bulunduğumuz dünya öylesine sihirli, öylesine hızlı ki bazen odaklandığımız şeyler gözümüzün önünde duran o gerçeklerin tam da dışında olabiliyor. Halbuki hayatın tek anahtarı belki gözümüzün önündeyken belki de bir ömür boyu o gerçeğin etrafında dönüp dolaşıyor ve bir türlü kendisini elde edemiyoruz. Kim bilir sahip olduğu yeteneğin farkına bile varamayan nice sporcular, nice müzisyenler geçip gittiler bu dünyadan. Hep başkalarının istediklerine, onların bize dayattıklarına, lükse, popüler olana, paranın, ilginin çok olduğu alana bakıp durduk ve hayatın tüm gerçekleri oradaymış gibi bütün ilgimizi, odağımızı oraya yönelttik. Bunu yaparak önce gerçekleri elimizin tersiyle kenara itip bambaşka dünyaların peşinde koşarak özümüzü belki de görmezden geldik. Sonra hep birlikte mutsuz, hayal kırıklıklarıyla dolu bir dünya inşa ettik kendimize. Hangimiz en son tek başına bir doğa yürüyüşü yaptı? Ya da hangimiz bir kitabın tadını çıkara çıkara okudu? Hangimiz kuşların, ağaçların, suyun sesini dakikalarca dinledi? Hangimiz gecenin geç vakitlerine kadar ailesiyle o kahkahalarla dolu dakikaları geride bıraktı? Kaçımız içinden gelen, o en derininden gelen gerçek sese kulak verip canının istediği şeyi yaptı? Peki sadece bu canımızın istediği şeyleri yaparak mı ulaşacağız bu başarı denen şeye? İnsanlar sadece mutlu olduğu şeylerin peşinden koşarak mı elde ettiler bu başarıyı? Kimileri parayla elde etti bunu, kimileri güçle, kimileri ise sadece sözcüklerle. Yüzlerce yıl önce herhangi bir alanda başarılı olduysak ve bunu insanlara kanıtlamak istiyorsak kat etmemiz gereken yol çok da zordu. Ancak günümüze baktığımız zamansa odamızdan çıkmadan bunu başarabilmemiz mümkün. Yüzlerce yıl önce popüler olarak adlandırdığımız o kişiler, filozoflar, edebiyatçılar, müzisyenler. Peki ya şimdi? Bambaşka kişiler veya meslekler eklendi. Bu yüzden öncelikle şunu sormalıyız. Dünya nereye gidiyor? Ben neredeyim? Ve şimdi ne yapmalıyım? İşte tam da bu sorudan sonra büyük keşif başlıyor. Şimdi tam da şu anda yapman gereken şey gayet basit. Ben kimim, hayalim ne ve bunun için şu anda ne yapıyorum? İnsanlara hayallerini veya elde etmek istediklerini sorduğunuz zaman güzel şeyler söylerler. Bunlar öylesine göz kamaştırıcıdır ki siz de onları dinlediğiniz zaman hatta arkadaşlarınızla birlikte türlü hayaller kurarsınız. Ancak maalesef sadece istemek yeterli değil. Özellikle günümüzde Gençlerin en renkli özelliği hayal kurmaktan çekinmemeleri. Onlarca güzel gelecek, onlarca başarı, onlarca mutluluk sahnesi herkesin zihninde şu anda taptaze, capcanlı duruyor. Peki madem hayallerin, umutların ve peşinden koşmak istediğin bir geleceğin var, o zaman ne diye harekete geçmek için türlü bahanelerin var? Sence de o oturduğun koltuğa yapışıp kalmış gibi görünmüyor musun? Neden gerçekten o istediğin güzel geleceği istemiyormuş gibi davranıyorsun? Niçin hayalleri veya hedefleri olmayan biriymiş gibi davranıyorsun? Olmasını istediğin o tüm güzelliklerin kendiliğinden geleceğini mi düşünüyorsun? Ve bunu hiç de emek vermeden elde edeceğini mi düşünüyorsun? Sana bir sır vereyim. Hiç kimse o istediklerini gelip sana altın tepside sunmayacak. Sen şimdi oturduğun yerden kalkacak, hayallerini ve hedeflerini tekrardan hatırlayacak ve bunları gerçekleştirmek üzere harekete geçeceksin. Geçmek zorundasın çünkü içerisinde bulunduğumuz bu durum bir daha tekrar yaşanmayacak. Biz tekrar içerisinde bulunduğumuz bugüne dönemeyeceğiz ve biz geride kalan her bir gün için istemediğimiz bedeller ödeyebiliriz. Gözlerimizin önünde duran o güzel geleceği elde etmek için yapabileceklerini en iyi planlayacak olan kişi sensin. Şimdi kalk ve gerekeni yap.